Sevgili Koç, bugün ani kararlar verebilirsin. Hızlı düşünüp anında sonuçlar elde etmek isterken bazı hatalar yapabilirsin. Merkür ile Uranüs arasındaki kare açının da etkisiyle isyankar ruhun ön plana çıkabilir. Bugün her zamankinden çok daha fazla asi olabilir ve kuralları yıkmak isteyen bir tutum sergileyebilirsin. Kare açının etkisiyle sınır tanımayacağından eminiz. Fakat bu dönemde biraz kontrollü olmakta fayda var. İşte tam da bu noktada özellikle iş hayatında aceleci olmaman gerektiğini söylemeliyiz. Finansal konularda, analiz ve raporlama aşamalarında daha detaylı ve dikkatli olmalısın. Kariyerini ve paranı yönetirken acele etmek, olumsuz sonuçlar doğurabilir. Bu nedenle bugün değişim ve yenilik yapmayı tercih etmemelisin. Stabil düzenini koruyarak günlük rutinlerine devam etmek senin için konfor alanında kalmak anlamına gelecek. Öte yandan romantik ilişkinde de daha sakin olmalısın. Partnerin ardındaki iletişimde isyankar tutumun sorunlara neden olabilir. Bunun yerine daha ılımlı bir yol izleyerek ortak kararları almaya odaklanabilirsin. Ya da bir süre uzaklaşmayı tercih edebilirsin. Günlük yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olabilir misin? Sevgiyle kal. Sevgili Boğa, bugün rutini bozmak istemeyebilirsin. Sınırların içerisinde kalmak ve değişmemek gündeminde yer alabilir. Merkür ile Uranüs arasındaki kare açının etkisiyle yeniliklerden kaçınabilirsin. Özellikle yaşam alanının ve günlük rutinlerinin değişmesi seni strese sokabilir. Bu nedenle iş hayatında ve ilişkilerinde her zamankinden çok daha kontrolcü olabilirsin. Bildiğin yolları yürümeye, güvendiğin kişilerle sohbet etmeye ve hatta daha önce gittiğin yerlere gitmek isteyebilirsin. Tam da bu noktadan aniden orijinal ve yaratıcı fikirler hayatına etki edebilir. Beklenmedik düşünceler ve teklifler karşısında nasıl bir yol izleyeceğini ise Uranüs'e bağlı. Astrolojik anlamda kontrolcü bir açı hayatına etki ederken bu fikirler karşısında net bir duruş sergileyebilirsin. Bize soracak olursan, bugün esnek olmak ve en azından reddetmeden önce gelişim için düşünmeyi kabul etmek önünü açabilir. Gelelim aşk hayatına. Partnerinin yapacağı sürprizler karşısında da şaşırtabilirsin. Açıkçası romantik bir sürprize dahi ön yargılı bir tavır sergileyebilirsin. Hafta sonuna güzelleştirecek romantik dokunuşlara izin versen iyi edersin. Bu sayede stresten kurtulabilir ve mutluluğa odaklanabilirsin. Günlük yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olabilir misin? Sevgiyle kal. Sevgili ikizler, bugün aynı anda pek çok şeyi düşünebilirsin. Tüm isteklerini bir arada gerçekleştirmek ya da her şeyi aynı anda yönetmek gündeminde yer alabilir. Fakat bu durum zihninin çokça aktif olması sonucunda karmaşaya sebebiyet verebilir. Haliyle oluşacak kaos karşısında zorlanabilirsin. Merkür ile Uranüs arasındaki kare açının etkisiyle dağılan zihninle mücadele etmek yerine, işleri biraz oluruna bırakmaya ne dersin?
Belki de bu sayede kararsızlıklarından da kurtulabilirsin. Tam da bu noktada kuracağın ilişkiler her zamankinden çok daha önemli olabilir. Seni bu zorlu süreçten çıkartmaya yardımcı olacak tavsiyeler ailenden ve yakın dostlarından gelebilir. Bu aşamada gerektiği durumlarda sert eleştirilere ve yapıcı geri bildirimlere de açık olsan iyi olur. Özellikle de iş hayatını yönetmeni sağlayacak fikirler bir hali işini arayabilir. Bu karmaşanın içinde aşktan da söz etmek mümkün. Kafan karışık olabilir ama duyguların net olacak. Hafta sonunu kiminle geçirmek istediğini biliyorsun. Birlikte keyifli bir etkinlik ya da çalışma grubuna katılabilirsiniz. Tabii teklifin senden gitmesi daha iyi olur. Günlük yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olabilir misin? Sevgiyle kal. Sevgili Yengeç, bugün duygusal anlamda iniş çıkışlar yaşayabilirsin. Bir anda mutlu olup bir anda üzülebilir. Beklenmedik duygu patlamaları ile kendini ifade etmekte zorlanabilirsin. Bu durum özellikle ikili ilişkilerine ve aşk hayatına yansıyacaktır. Partnerine karşı bir soğuk bir sıcak tavırların ilişkinize zarar verebilir. Bunun yerine ne istediğini bilerek hareket etmelisin. Zira Merkür ile Uranüs arasındaki kare açının etkisi altındayken kendini güvence altına almak isteyebilirsin. Duygusal güvenlik ve sınırlarını kontrol etmek iyi bir fikir olabilir. Bugün görüşeceğin insanları ve birlikte zaman geçireceğin kişileri iyi seçmelisin. Sana karşı anlayışlı olacak dostlar motivasyonunu arttırabilir. Aynı zamanda duygu patlamaları ve ruhsal bunalımdan çıkmana da yardımcı olacaklardır. Hatta bize soracak olursan, bugün güzel bir cumartesi kahvaltısı ve beraberinde keyifli dost sohbetleri en doğru seçim olacaktır. Bütün bunların dışında, iş hayatında da güvenlik ihtiyacı hissedebilirsin. Mevcut düzenini koruyarak iş arkadaşlarınla arandaki sınırı çizmek her zamankinden çok daha önemli olabilir. Profesyonel hayatın ile duygularını keskin bir çizgi ile ayırabilirsin. Bu sayede başarını ve istikrarını koruyabilirsin. Günlük yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olabilir misin? Sevgiyle kal. Sevgili Aslan, bugün yaratıcı bir zihin ile enerjik bir gün geçirebilirsin. Hayata karşı sıkı sıkı sarılabilir ve dikkat çekici fikirlerinle ön planda yer almak isteyebilirsin. Görünür olmak ve fark edilmek bugün senin için her zamankinden çok daha önemli olacaktır. Bu noktada seni perdeleyecek ya da modunu düşürecek kişilerden uzaklaşabilirsin. Ayrıca egosal çatışmalar ve güç mücadeleleri içerisine de girebilirsin. Dikkatli ol, ince bir çizgide yürüyorsun. Ve bu mücadelenin sonunda yorulan taraf sen olabilirsin. Özellikle iş hayatında kendini kanıtlama çaban sebebiyle hata yapabilirsin. Acele kararlar verebilir, düşünmeden hareket edebilir ya da fikrini kabul ettirmek adına yanlışa yönelebilirsin. Bunun yerine pratik çözümlerin ve resmen ilham verecek kadar derin yaratıcı fikirlerin üzerine odaklanmalısın.
Zira Merkür ile Uranüs arasındaki açılanmada başarının sırrı, güçlü zihnin ve fikirlerinde saklı. Gelirim aşk hayatına. Bugün partnerin tarafından şımartılacaksın. Haliyle bu durum bir hale hoşuna gidecek. Kendi değerli ve iyi hissetmeni sağlayacak. Bekar aslan burçları da kendilerini iyi hissetmek için flörtleşmeye odaklanabilirler. Günlük yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olabilir misin? Sevgiyle kal. Sevgili Başak, bugün kontrolü kaybetmek istemeyebilirsin. Mükemmeliyetçilik kaygısıyla hayatındaki hemen her detay ile tek başına ilgilenmen gerektiğini düşünebilirsin. Sorunlarını da tek başına çözmek, istikrar ve düzeni sağlamak da senin için her zamankinden önemli olabilir. Bu aşamada bir hayli yollayacağını söylemeliyiz. Zira Merkür ile Uranüs arasındaki kare açının etkisiyle kontrol hissi, hayatında strese sebep olabilir. Tam da bu noktada özellikle iş hayatında üstlendiğin sorumluluklardan pişman olabilirsin. Aynı anda pek çok şey yapmak isterken ansızın genelleştiriler seni incitebilir. Tabii bu aşamada sen de kendine sert eleştirilerde bulunarak işleri biraz zorlaştırabilirsin. Gerçeklerin farkında olmak ya da hedefine ulaşmak önemli olabilir. Ancak biraz da huzur hiç fena olmaz. Belki de biraz geri plana çekilerek, görevin dışındaki sorumluluklarla zaman kaybetmemelisin. Detaylarda boğulmak yerine büyük resme odaklanarak başarıya daha kolay bir şekilde ulaşacağını da hatırlamalısın. Tüm bu detaylar ve sorunlarla uğraşırken modunu yükseltecek kişiye bir şans vermelisin. Belki de gerçek aşk pek yakınında ve sadece senden bir işaret bekliyordur. Günlük yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olabilir misin? Sevgiyle kal. Sevgili Terazi, bugün ani ve radikal kararları alabilirsin. Dengede kalmayı önemsemekten vazgeçmek üzeresin. Merkür ile Uranüs arasındaki kare açının dengeleri değiştirmesine hazır olmalısın. Uzun zaman sonra belki de ilk kez hayatında herhangi bir konuda dengeleri sağlamak için çabalamayacaksın. Bazen dağınık kalması gerekir fikri ile oluruna bırakacaksın. Tam da bu noktada kendine çok daha iyi hissedeceğini söylemeliyiz. Uyumlu olma çabasını bir kenara bırakarak kendi hayatına odaklanabilirsin. Mesela iş hayatında üstlerinin istediği ya da ekibinin beklediği kişi olmak yerine kendin olarak her zamankinden çok daha fazla başarılı olabilirsin. Özel hayatında ise düzeni sağlamak yerine eğlenmeye odaklanan tarafta yer alabilirsin. Bu sayede hayatın da tadını çıkartmaya başlayacaksın. Hatta belki kendine daha fazla önem verip zaman ayıracaksın. Bir süredir ertelediğin planlarını hayata geçirmek için harika bir gün. Tek yapman gereken nereden başlayacağını belirlemek. Bize soracak olursan biraz kişisel bakım ve dış görünüşüne zaman harcamak özgüvenini de arttıracaktır. Günlük yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olabilir misin?
Sevgiyle kal. Sevgili Akrep, bugün her zamankinden çok daha kontrollü olabilirsin. Merkür ile Uranüs arasındaki güçlü açılanmanın etkisiyle ortaya çıkacak beklenmedik tüm olaylara hazırsın. Bu zorlu ve kaotik günün kazananı sen olacak gibi görünüyorsun. Süreci neredeyse kusursuz bir şekilde yönetecek zorluklarla kolaylıkla başa çıkacaksın. Tam da bu noktada kritik bir konunun üstesinden gelmen gerekiyor, aile ilişkileri. İçten içe biriktirdiğin duyguları dışa vurmak üzeresin. İşleri yöneten, fikir, bilgi ve tecrübe sahibi olan kişi sen iken kontrolün sana tam olarak verilmemesine kızabilirsin. Dikkatli ol, bunu gizli bir duygu patlaması olarak yaşamak yerine kendini açıkça ifade ederek kazançlı çıkabilirsin. Herhangi bir güç mücadelesine girmek yerine gücünü kanıtlayarak istediğini elde edebilirsin. Ve açıkçası bugün gücünü kanıtlamak için harika bir gün. Hane içindeki düzeni sağlayarak iş hayatında da elini güçlendirebilirsin. Bugün nasıl olsa kontrol sende, biraz inisiyatif alarak düzeni kendi istediği hale getirebilirsin. Özellikle ticari ilişkilerde ve yatırım konularında sergileyeceğin soğukkanlı yaklaşımlar ile atacağın adımlar, kariyerinde yükselme sürecine gireceğine işaret ediyor. Bol şans. Günlük yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olabilir misin? Sevgiyle kal. Sevgili Yay, bugün aşırı iyimser ve iyi niyetli olabilirsin. Merkür ile Uranüs arasındaki kare açının etkisi altında iyiliğe odaklanabilirsin. Hayatını ve yakın çevrendeki insanların yaşantısını güzelleştirecek dokunuşlar yapabilirsin. Mutlu anlara odaklanarak iyiliği ve güzelliği de kucaklayabilirsin. Fakat bu aşamada dikkat etmen gereken önemli bir konu var, risk almak. Özellikle iş hayatında her şeyin yolunda gideceğine inanarak bir takım maddi riskler alabilirsin. Ancak işler beklediğin gibi gitmez ise beklenmedik sorunlar karşısında kaçma eğilimi sergileyebilirsin. Tüm bu zorlukların ortaya çıkmaması için yapman gereken en iyi şey fazla risk almamak olacaktır. Zira Uranüs'ün oluşturduğu kare açı risk almak ve beklenmeyeni yürümek için pek de doğru bir zaman değil. Belki de daha bilindik yolla izleyerek konfor alanının içerisinde kalmak sana iyi gelebilir. Bu sayede hem ailen hem de kendin için huzurlu bir atmosfer inşa edebilirsin. Hatta hafta sonunu ailen ile birlikte geçirmek ve partnereye ne yeterince zaman ayırmak sana da iyi gelecektir. Romantizmin ve olumlu duyguların tadını çıkarsan iyi edersin. Günlük yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olabilir misin? Sevgiyle kal. Sevgili Oğlak, bugün heyecanla sorumluluklarını yerine getirmeye odaklanabilirsin. İşleri yoluna sokmak ve düzeni sağlamak konusunda biraz ısrarcı olabileceksin. Haliyle bu durum stres ve baskı hissini de beraberinde getirebilir. Hafta sonunun enerjisinden yararlanmak ve dinlenmek yerine yorulmayı tercih edebilirsin. Fakat günün sonunda yaşadığın stres ile birlikte motivasyonun düşmesi de son derece olası.
Tam da bu aşamada sana en önemli tavsiyemiz, Merkür ile Uranüs arasındaki kare açı hayatını etkilerken, bir adım geri çekilmek olacaktır. Yoğun ve stresli durumları kaotik süreçlere dönüştüren bu astrolojik etkinin geçmesi için biraz zamana ihtiyacın var. Bu nedenle biraz dinlensen hiç feda olmaz. Belki de iş hayatının yoğun gündemine, sorumluluklarına ve planlarına bir süre ara vermek sana düşündüğünden çok daha fazla iyi gelecektir. Bu arada beklenmedik plan değişiklikleriyle sosyal aktivitelere de odaklanabilirsin. Telefonun çaldığında, karşındaki kişi seni keyifli bir etkinliğe davet ettiğinde bu fırsatı sakın kaçırma. Eğlenmene ve yaşamana bak. Günlük yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olabilir misin? Sevgiyle kal. Sevgili Kova, bugün sıra dışı fikirler gündeminde yer alabilir. Yenilikçi ve hayalperest bir enerji ile güçlü bir motivasyonla güne başlıyorsun. Bugün kuralları yıkmak, mevcut düzeni sorgulayıp isyan etmek ve sınırları aşmak senin için her zamankinden çok daha önemli olabilir. Seni herhangi bir kalıba alan ya da baskılayan tüm düşüncelere karşı net bir duruş sergileyebilirsin. Özgür ruhunun ortaya çıkmasını sağlayan Merkür ile Uranüs arasındaki kare açının etkisiyle yeni bir maceraya atılmak üzeresin. Hiçbir rota çizmeden yola çıkabilirsin. Ya da bir anlık kararla kariyerinin seyrini tamamen değiştirecek bir istifayı gündeme getirebilirsin. Yatırım şeklinde değiştirebilir, gelecek planların yeniden değerlendirebilir ve günün sonunda büyük bir yenilikle yeni hayatına merhaba diyebilirsin. Şimdi bu motivasyon ve enerji ile odaklanman gereken en önemli konuyu söylüyoruz, kendin. Hayatının dilediğin şekilde yönlendirmek için harika bir gün. Bu konuda sevdiklerinle, özellikle ruh eşinin de desteğini yanında hissedeceksin. Hatta bugün yanında olan kişilerin bundan sonraki hayatında payı düşündüğünden çok daha büyük olacak, bizden söylemesi. Günlük yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olabilir misin? Sevgiyle kal. Sevgili Kova, bugünden itibaren sosyal ilişkilerinde uyum ön plana çıkabilir. Yeni insanlarla tanışmak ve diyalog kurmak konusunda her zamankinden çok daha heyecanlı olabilirsin. Zira bugün, Venüs ile Juno arasındaki güçlü çekim, özgürlük arzun ile bağlanma isteğini dengeye ulaştıracak. İlişkilerden beklediğin bağımsızlık ihtiyacının dengeye kavuşmasıyla birlikte özellikle de yakın çevren ile eskisinden çok daha kaliteli bağlar kuracaksın. Hatta bu dönemde hayatına yeni insanlar da dahil edebilirsin. Tam da bu aşamada ani kararlarla kurduğun ilişkilerde bazı beklenmedik durumlarla da karşılaşabilirsin.
Belki de bu sayede aşkı bulabilirsin. Kalbinin sesini dinle ve bugün mümkünse etkinliklere ve çalışma gruplarına katıl. Belli ki sosyalleşmek sana iyi gelecek. Öte yandan bu dönemde iş hayatında da önemli ilerlemler kat edebilirsin. Bazı değişiklik istekleriyle ön planda yerini alabilirsin. İnsan ilişkilerini yönetmek ve daha fazla insana temas etmek sana iyi gelebilir. Günlük burç yorumlarının sonuna geldik. Kanala destek olmak için videoyu beğenip abone olabilirseniz çok memnun olurum. Eğer abone iseniz bildirimleri açmayı unutmayın. Bu sayede burç yorumlarınızı kaçırmamış olursunuz. Yarın görüşmek üzere, kendinize çok iyi bakın.